Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere istek üzerine bir tarif yapacağım inşallah. Bir takipçim bu tarifi kolay olduğu için çok istedi. Buradan ona sevgilerimi gönderiyorum. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada bir bakır tepsim var. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı koydum ve ocağa koydum. Altını da açtım. Yağının erimesini bekleyeceğim. Şimdi burada üç yüz gram künefem var. Kadayıfa biz künefe diyoruz. Bunu bu şekilde tepsime ilave ediyorum. Bunu ocakta tepsinin içinde yağlayacağım önce. Hem yağlanacak hem yumuşamasını sağlayacak. Şimdi künefemi bu şekilde ufalayacağım. Şimdi kadayıfımız ısındı. Bu şekilde altını kapattım ve biraz daha küçülteceğim. Şimdi sayın takipçilerim, künefemizi yani kadayıfımızı bu şekilde küçülttüm. Bunu bir kenara alıyorum. Burada hazır yufkam var. Bu şekilde yufkamı nemli bir bezin üzerine alıyorum. Nemli bir bezle kapatıyorum. Şöyle beş dakika bekleteceğim. Sizlere geri döneceğim. Ve burada bir baklava tepsisi var. Baklava tepsimin içerisine bir yemek kaşığı erittiğim tereyağını kullanacağım. Saf tereyağı. Şöyle tepsinin her tarafı gelecek şekilde tereyağını süreceğim. Şimdi sayın takipçilerim, yufkalarımdan alıyorum bu şekilde ve üzerine fırçayla şöyle biraz yağ gezdiriyorum ve üzerine bir yufka daha koyuyorum. İki kat yufkamı açtım ve şöyle üzerine künefemden bu ikinci kata yağ sürmüyorum çünkü kadayıfın içerisine yağ koyduğum için gerek duymuyorum. Bu şekilde öğüttüğüm cevizlerden içerisine serpiyorum. İnce bir oklavayla bu şekilde sarıyorum. Şurasından katlıyorum ve bu şekilde büzüştürüyorum. Bu şekilde tepsime diziyorum.
Sayın takipçilerim, kurumaması için nemli bir bezle bu şekilde kapatıyorum. Ve gerisini aynı şekilde yapmaya devam edeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, baklavamızı bitirdik. Şimdi baklavamızı kesiyorum. Üzerine ıslak bez koymuştum kurumaması için. Şöyle ortadan kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar ortadan kesiyorum. Sayın takipçilerim, tam üç yüz elli gram kadayıf kullandım. iki su bardağı ceviz. Şimdi bunu kestim bu şekilde. Şimdi üzerine bu şekilde erittiğim tereyağı üzerine her tarafa gelecek şekilde süreceğim. Tam iki yüz elli gram tereyağı kullandım. Şimdi yüz yetmiş derece ısıtılmış fırında pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, şerbeti için tenceremi ocağa koydum. İçerisine bir, iki, üç, üç buçuk bardak şeker koydum. bir, iki ve üç su bardağı su ilave ettim ve içerisine çeyrek dilim limon suyunu sıkıyorum ve içerisine atıyorum. Altını yakıyorum, pişmeye bırakıyorum. Ve şekerimiz eriyene kadar karıştıracağım. Her zaman su şekerden daha az olması gerekiyor ki fazla kaynatmayalım boşuna. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladığını yavaş ateşin bir tık üstünde şerbetini kaynatacağım. Şimdi sayın takipçilerim, şerbetimi orta ateşin bir altında on üç dakika kaynattım. Şimdi altını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, tatlımız fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktı. Bismillahirrahmanirrahim.
Şerbeti çekmesini bekleyeceğim. Sonra sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim, baklavamızın şerbetini çekti. Şimdi bu şekilde antep fıstığıyla böyle süslüyorum. Şimdi baklavamızı sunum yapacağım. Çıtırtısını dinlettireceğim size. Bu şekilde. Sayın takipçiler, mutlaka bu tarifi deneyin. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli. İnanılmaz bir tatlı. Şimdi sayın takipçilerim, mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.